G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi Mi on dört Ultra ekran değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, cihazımı sizlere bu şekilde göstereyim dostlar. Cihazımın ekranı sağ üst köşeden kırık, sağ alt taraftan, e, sol alt taraftan darbe almış. Power tuşuma bastığım zaman tepki göremiyorum. Ama karanlıkta sanki burada bir, evet, burada küçükten böyle bir ışık var arkadaşlar. Arka kapağımızı ısıtarak onarımına başlıyoruz dostlar. Evet, arka kapağım zaten açılıyor. Daha önceden açılmış galiba. Buradaki bu küçük kırıklarımızı da atalım. Evet, yeterli olacaktır dostlar. Kapağım zaten bu sol alt taraftan açılmış. Gitar penamla birlikte arka kapağımızı açalım. Diğer tarafa hiç gerek kalmadı arkadaşlar. Evet. Xiaomi Mi on dört Ultra. Evet dostlar, sadece alt tarafını açacağım. Evet, buzzer'ımı yerinden çıkartıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Koaksiyel kablomu yerinden çıkarttım. Buradaki burayı çok ince bir şekilde kesiyorum. Evet. Cihazımla board'umu komple ayırdım dostlar. Görmüş olduğunuz üzere. Ekranımızı ısıtacağız.
Yeterli olacaktır dostlar. Sağ üst tarafta açıklık vardı. Oradan bir, evet, direkt ön cam ayrılıyor zaten. Evet, alkolünle birlikte aradan doğru girelim arkadaşlar. Ön kameramıza dokunmayalım. İnşallah her yer kırık olmaz. Okey. Yalnız bu aradan çıkmadı. Çıkar diye tahmin ettim ama şarj bordumu yerinden çıkartmak zorundayım. Sim tray'imi yerinden çıkartayım. Allah'tan ekranı ayırdık az bir şey. Evet, cihazımı köşeye koyayım bir dostlar. Hızlı bir şekilde burada küçük cam kırıklarını bir atayım. Evet, cihazımızı alalım. Evet, orijinal servis ekranımızı kutusundan çıkarttık dostlar. Burayı da bu şekilde böyle bir kaldıralım. Görmüş olduğunuz üzere Mi on dört Ultra orijinal servis ekranımız. Ekranımı köşeye bırakıyorum dostlar. Sonrasında çok ince bir şekilde silikonumu sıkıyorum. Çerçevemin dört bir köşesine.
Evet, ekranımı yerine yapıştırdım arkadaşlar. Çok hassas olmam gerekiyor. Ekran AMOLED bir ekran ve H bir ekran arkadaşlar. Ekran konnektörümü yerine oturtturuyorum. Ara konnektörümü de ara fleximi de yerine oturtturuyorum dostlar. Buradaki hızlı bir şekilde flexlerimi de oturtturayım yerine. Sonrasında buzzer'ımı yerleştiriyorum. Evet, koaksiyel kablomu da yerine yerleştirdim arkadaşlar. Evet, görüntümüz de geldi. Evet, arka kapağımı yapıştıracağım dostlar. Silikonumu yine aynı şekilde çok ince bir şekilde dört bir köşeye sıkıyorum. Evet, tozlarımı alayım. Aynı şekilde kapaktaki tozlarımı da alayım. Ve arka kapağımı kapatıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Evet, bir bakalım. Evet, dokunmatiğimiz de çalışıyor. Kameralarımızda kontrolünü sağlayalım.
Okey. Evet arkadaşlar. Cihazımızın işlemleri bitti. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takip etmeni, takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.